Bir de Nijerya'daki durumu öğrenelim. Yusuf, ülken e, Türkiye'ye nasıl bir bakış açısı sergiliyor ve oradaki FETÖ okulları ile alakalı son durumlar, gelişmeler nedir?
Fethullah okulları ile ilgili valla ticari bir ticaret, yani ticari okullar, yani yani böyle hizmet diye bir şey yok. Yani şey gösteriyorlar.
O zaman onların da orada bir fırsatı ve şansı olmayacak gibi görünüyor Yusuf.
Olmaz öyle. Hayatta olmaz.
Güzel.
Evet. Yani biz vatanını satan adama adamla hiçbir şeyimiz olmaz, yani bir temasımız olmaz.
Teşekkür ederiz. Ne kadar güzel söyledi Yusuf.
Evet.
Vatanını satan ile bizim hiçbir işimiz olmaz dedi. Vatan hainleriyle hiçbir işimiz olmaz dedi. Çok güzel söyledi. Bunun altını çizdik ve hemen geçiyoruz Babür Şah'a. Babür Şah'a yine Afganistan'da durumlar. Biraz onları alalım.
Tabii ki arkadaşlar dediği gibi yani Afganistan, Türkiye kardeştir. Milletler aynı kardeştir. Her zaman birbirini desteklemişler. Her zaman birbirinin yanında durmuşlar. Omuz omuza kötü zamanlarda birbirine yardım, yardımlaşmışlar. Yani sizin e, hissettiğiniz şeyleri biz de yani aynı hisleri paylaşıyoruz. Aynı acıları siz çekiyorsunuz, biz de aynı acıları çekiyoruz. Aslında bu örgüt e, insanların duygularını sömürdü aslında. Dinsel duygularını kullandılar. Aslında bunlar geldiler, biz İslam'a hizmet ediyoruz, insanlara hizmet ediyoruz, insanlara yani güzel şekilde eğitim veriyoruz diyerek yani gerçekten dinsel duyguları kullandılar. Ama kötü şekilde Türkiye'yi bölmek istediler. Bizim millet, bizim devlet her zaman Türkiye'yi destekliyor. Kardeş gibi, kardeş ve milletler kardeş ve yani siz, siz de biliyorsunuz yani Türkiye kötü zamanlarda bir zamanlar vardı. Bizim kahramanlarımız bu, bu Türk kahramanlarla omuz omuza durup yani savaştılar. Şimdi bizim Çanakkale'de bildiğiniz gibi şimdi misallar var orada, şimdi bizim şehitler var.
Evet.
Her zaman desteklemişler. Şimdi de aynı duyguların sahibidir.
Ne güzel şeyler söylüyorsunuz. Yani sizin söylediklerinizin karşısında ben susmayı tercih ediyorum. O kadar güzel açıklamalar yaptınız ki. Şimdi Florence'in bir e, sürprizi var bize. Onu rica edeceğim ben kendisinden ve onun ardından yayınımızı kapatmış olacağız.
Biz kardeşiz. Sev vatanı vatanını, sev dilini milletini, fakat unutma dinini. Biz kardeşiz, biz kardeş. Farklı olan bayraklar fark katmasın kalplerimizde, parçalanmasın kalplerimiz. Biz kardeşiz, biz kardeş.
Irkçılık yok Müslümanlıkta, kardeşlik var kardeşlik. Sınır olsa da topraklarda, biz kardeşiz, biz kardeş. Fakir zengin ne fark eder? Siyah, beyaz, güzel, çirkin. Biz hepimiz bir milletiz. Biz kardeşiz, biz kardeş. Teşekkür ederim.
Buna bir alkış yakışmaz mı? Gerçekten ağzına sağlık Florence. Ne kadar güzel ifade ettin. Biz kardeşiz zaten her şeyi anlatıyor.
Tabii.
Hepinizin ağzına sağlık.
Evet.
Sizinle beraber olmak çok güzeldi. Sizi tanımak çok güzeldi.
Evet. Evet.
Ee, lisans hayatlarınızda ve sonraki iş hayatında e, ömür boyu Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Kolaylıklar diliyorum.
Amin.
Ülkemizde olduğunuz için asıl biz çok şanslıyız. Necip Fazıl sözleriyle kapatmış olalım. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Hoşça kalın.